Hoş geldiniz. Merhabalar, iyi akşamlar. Hoş geldiniz. Yayındaydım. Yayında mesajlar dondu sanırım. O yüzden mesajlar gelmedi. Kapatıp yeniden açtım. Kusura bakmayın. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Merhabalar Furkan Karahan, hoş geldiniz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Teşekkürler. Az önce yayındaydım. Mesajlar gelmedi. Sanırım bir sorun oldu. Kapatıp yeniden açtım. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Tekrar teşekkürler. Selam aleyküm selam. İyi akşamlar, merhabalar. Tekrar teşekkürler arkadaşlar. Demircan'ın Lezzet Dünyası kanalındasınız. Her türlü soru, görüş ve önerilerinizi bekliyorum. Özellikle yemekle ilgili sorularınızı iletebilirsiniz. Bu konuda sizden e, mesaj ve yorum bekliyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz. Teşekkürler, sevgiler, saygılar.
Gecenin bu saatinde yayınıma konuk oldunuz. Çok teşekkürler arkadaşlar. Lütfen yemekle ilgili sorularınızı ve görüşlerinizi iletiniz. Bekliyorum. Şöyle mesajlara bir bakalım, kontrol edelim. Aleyküm selam Sibel Hanım, hoş geldiniz. Teşekkürler arkadaşlar. Zaman ayırıp katıldınız. Çok sağ olun, var olun diyorum. Şöyle bir soğuk kahve eşliğinde sizlere güzel bir sohbet diliyorum. Merhabalar Yusuf Nesin, hoş geldiniz. Teşekkürler. Arkadaşlar sorularınız var mıdır? Mehmet, menemen soğanlı mı soğansız mı? Karma. Hoş geldiniz Karma. Karma videolar mı acaba? Menemen benim için soğanlı olur. Mehmet, soğansız menemen ben genelde tercih etmiyorum. Soğanlı olur. Benim için menemen soğanlıdır. Soğan lahmacun hakkında ne düşünüyorsunuz? Çok güzel şeyler düşünüyorum. Soğan lahmacunu severim. O yüzden lahmacun bol yeşillikli, içi bol etli, bol limonlu ve bol soğanlı olmalıdır. Benim lahmacun tercihim budur. Aren Toprak, bu şekilde siyasi mesajlarınızı lütfen e, yayınlamayınız. Burada yorum yapmıyorum. Konumuz yemek kanalı. Yemekle ilgili sorularınızı bekliyorum. O yüzden sadece yemekle ilgili soru sorabilirsiniz. Tabii günlük hayatta da sorabilirsiniz. Ama siyasi konular benim konularım değil. Öyle bir şey yoktur. Türk. Hmm. Efe düzgün hareket yap. Nuray Kenar. Efe düzgün hareket yap dedim. Teşekkürler Aren Toprak. Brownie'ye ne kadar tuz? Bu tuz oranı ne kadar brownie yaptığınıza bağlı. Şu an miktarını bilmediğim için tuz oranını da söylemem değil arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Demircan Lezzet Dünyası kanalındasınız. Lütfen kanala destek ve aboneliklerinizi esirgemeyin. Her türlü soru, görüş ve önerinizi bekliyorum. Kanaldaki yemeklerle ilgili de yorumlarınızı yazarsanız mutlu olurum. Alperen Özler, teşekkürler kardeşim. Normal halim aslında bu, benim özel yaptığım, özellikle çeki düzen verdiğim bir durum değil. Normal akşam halim.
Hoş geldiniz. Merhabalar yeni gelen arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz ses tellerim bozuk. Ee, kaç gündür böyle sürekli soğuk şey yiyip içiyorum. O da ses tellerim benim çok çabuk e, hasta olur. Ama havanın sıcak olması nedeniyle de tabii ki sıcak şey yiyip içemiyorum. Hep soğuk şey insan içmesi gerekiyor. İçmek isteği oluyor. Sürekli bu da benim kendi ses tellerim maalesef sürekli hastalık yenileniyor. Bakalım nereye kadar böyle gidecek. Teşekkür ederim Karma. Karma videolar sen misin acaba benim çok sevgili YouTube dostum? Diyeyim öyle şimdilik. Geçmiş ol. Teşekkürler Hakan Özbey, sağ olun. Ama ses tellerim bu ara gerçekten öyle. Yaklaşık bir aydır aynı sorunla karşıyım. Teşekkürler Karma videolar. Arkadaşlar bu arada şöyle küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Karma Videolar kanalını takip edebilirsiniz. Çok güzel bir kanal. Hem güncel hem klasik hem de özgün bir kanal. O yüzden Karma Videolar kanalını lütfen takip edebilirsiniz. Hani güzel bir kanal, eğlenceli, güncel konular olan bir kanal. Aklınızda bulunsun diyorum. Hmm, Duygu Şahin. Ee, bu konuda bir bilgim yok Duygu Şahin. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Çünkü bu ara sporu hiç takip etmiyorum. Spor, siyaset konularını şu an hiç takip edemiyorum gerçekten. Hem biraz yoğun çalışıyorum hem de e, kanalla ilgili çalışmalarım devam ettiği için arada sırada da tabii ki köyde işlerim oluyor. Oraya gidiyorum. Çok fazla televizyon izleyemiyorum. Normalde çok fazla film izleyen bir insanım. Özellikle yabancı dizileri çok severim. Ama bu ara televizyonda pek aram iyi değil. Maalesef izleyemiyorum. Hoş geldiniz. Salem. Sümeyye Polat. Aklına nereden geldi bu tarz bir soru? Bilmiyorum. Salyangozlar sevdiğim bir hayvandır. Çok severim. Böyle sempatiktirler. Onların böyle görüntüsü e, hoşuma gider. Salyangozlar sevdiğim hayvanlardır. Teşekkür ederim ben de. Karma, senin de ilgi alakan için gerçekten çok teşekkürler. Çok sağ ol. Bana destek olduğun için. Karma videolar lütfen takip edelim. Kanalın hem Instagram e, YouTube kanallarını takip edersek orada güncel olayları da görmüş oluruz. Ne yapayım? Ben askerde muhabereciydim arkadaşlar. Santral operatörüydüm. on beş ay askerlik yaptım ve e, bu şekilde güzel bir şekilde askerliğimi tamamladım. Selam, aleyküm selam. Ne haber, ne yapayım? Ne yapmak istiyorsan onu yap kardeşim. İçinden ne geliyorsa onu yap.
Hoş geldiniz. Yeni gelenler merhabalar, iyi akşamlar. Demircan Lezzet Dünyası kanalındasınız. Özellikle yemekle ilgili sorularınız, görüşleriniz, önerileriniz varsa lütfen iletiniz. Ee, tabii ki abone olabilir, abone olabilir, destek olabilirsiniz kanala. Teşekkürler. Zümra teşekkür ederim. Sağ olasın. O senin güzel bakışın diyorum. Eminim sen de çok güzel bir hanımefendisindir. Ee, çiğ köfte tarifi. Arkadaşlar çiğ köfte tarifi kanalda yayınlasam olur mu? Şimdi o kadar uzun bir çiğ köfte tarifi bilemedim. Şimdi burada nasıl versem acaba çiğ köfte tarifini. Bunu kanalı beklesen olur mu? Kanalda yayınlamamı. Çok yakın bir tarihte gelecek söz. Teşekkürler. Ben de teşekkür ederim Zümra. Çok güzel ve iyi niyetli güzel mesajını unutmak yok ama. İsmail İpek tabii ki unutmak yok. Hem çiğ köfte hem içli köfte mantısıdır, e, börekleridir. Mutlaka tarifleri gelecek. Ama çiğ köfte yakında gelir, merak etme. Evet, yemek yapıyorum Melisa. Kanalımda yemeklerimi paylaşıyorum. Oradan izleyebilirsin. Bakabilirsin. Lütfen yemek videolarımla ilgili arkadaşlar görüşlerinizi, önerilerinizi iletiniz. Bu da benim için çok önemli. Özellikle sizin gözünüzden, izleyici gözünden, kitle e, gözünden bunu merak ediyorum. Eyvallah Zümra, teşekkür ederim. Sen de öylesin, sağ olasın. <clears throat> Evet. Arkadaşlar, sorularınız yok mudur? Soru bekliyoruz. Zehir katıyor. Esma Duru. Şu an bu mesajı yazmadın sayıyorum. Mesajı geri çekersen iyi olur. Yoksa engellemek zorunda kalacağım. Cici bebe suyla mı sütle mi? İkisiyle de yapabilirsiniz. Ee, çocuğunuzun yaşına göre devam sütüyle de yapabilirsiniz. Eğer devam sütü kullanıyorsanız biraz yaşı iki yaşı üzerindeyse bunu normal sütle de yapabilirsiniz. Tabii ki iyi kaliteli bir marka sütle yapabilirsiniz. Suyla da yapabilirsiniz tabii ki. Ama sütle yaparsanız da iyi olur. Ama biraz kabız olma ihtimali olabilir. Onu da göz önünde bulundurun diyorum. Süt ve bisküvi biraz ikisi de e, bu konuda biraz e, etkili ürünler.
Zümra teşekkür ederim ama böyle bir şeye gerek yok, sağ olasın düşüncen için. Benim yayın amacım e, böyle bir şey değil arkadaşlar. Evet, kanalıma destek olabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Bu beni mutlu eder. E, videolarımı izleyip paylaşım yaparsanız bu da mutlu eder. Mesajlarınız mutlu eder. Benim kendimi tanıtmak sizlere, kendimi ifade edebilmek, sizleri tanımak, yemeklerimi tanıtabilmek benim en büyük e, şu an idealim budur. O yüzden teşekkür ederim düşüncen için, sağ olun. Durdu, sen çok geç kaldın. Bayağı durdum burada. O yüzden sana güle güle diyelim. Hmm, Aleykümselam Hatice Gümen. Hoş geldiniz. Teşekkürler akıllı bas. Hoş geldin o zaman. Sağ ol desteğin için. Yeni gelen arkadaşlar merhabalar, iyi akşamlar. Bu güzel hepiniz dahil oldunuz. Umarım yemeklerimi de seversiniz ve kanalıma destek ve abone olursunuz diye düşünüyorum. Ee, lütfen sorularınızı, görüşlerinizi şu alttaki butondan yazın ve oradaki abone butonuna da lütfen tıklayın. Bu da benim sizden küçük bir hatırlatma vereceğim diyelim. Ama önemli olan tabii ki sohbetin kalitesi, sohbetin güzelliği ve sorularınız arkadaşlar. Akıllı bas, ne olur ağzından güzel bir şey çıksın ya. Yayının çok güzel, çok kaliteli, çok güzel gözüküyorsun falan de ya. Bir kere hep kalitesiz e, demek zorunda mısın? Ama yine de tabii öyleyse teşekkür ederim hatırlattığın için. Alper Özder, Alperen Özder teşekkürler, sağ olasın kardeşim. Ee, özel bir çabam yok bu konuda. Ya biraz ileri çekeyim bakalım şunu. Şu an nasıl arkadaşlar? Aslında internetim zayıf değil ama mutfakla internetin olduğu arası ev biraz büyük olduğu için biraz mesafesi var. Koridor epey uzun. Sanırım ondan kaynaklı bir durum ama inşallah düzelir. Aslında internet gayet e, güçlü megabiti ama bilmiyorum. Ee, teşekkürler. Hocacı bebe. Teşekkürler Esma Duru. Aleyküm selam Emir Pekçi, hoş geldin. Teşekkürler.
Aleyküm selam. Selam abi demişsin. Sana hoş geldin. Hoş bulduk. Merhabalar. İyi akşamlar arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar lütfen Demircan Lezzet Dünyası kanalına şöyle bir bakın ve sonra abone butonuna şöyle bir tıklayın. Emin olun çok daha güzel yemekler, tarifler sizleri bekliyor olacak ileriki günlerde diyorum. <clears throat> Şu an nerelerdesiniz? Evde misiniz? İşte misiniz? Gerçi bu saatte pek e, gece çalışan kitle yoktur diye düşünüyorum ama Azerbaycan'a biz de çok kucak dolusu sevgiler, selamlar iletiyoruz. Can Azerbaycan, bütün Türk dünyası kardeşlerimize, Türk dünyası yaşayan kardeşlerime yürek dolusu selamlar. Canımız kanımızsınız. Sevgiler. Zano, hmm, Türk Kürt kardeştir. Türk Kürt kardeştir. Öyle bir ayrım yoktur. Ee, ama o dediğin yer öyle bir yerde yoktur arkadaşlar. Öyle bir yer olmadığı için ee, evet, Türk, Kürt hepimiz canız, kanız, kardeşiz. Ama öyle bir bölge olmadığı için lütfen onu da düzeltirsen iyi olur. Hmm, Sümeyye, sinekler kuş mudur acaba? Sinekler kuş değildir. Kuşlar başka bir ırktır arkadaşlar. Sinekler başka bir ırktır. Lütfen bu tarz sorularınızla kendinizi avutmayın. Böyle bir şeyin olmadığını siz de gayet iyi biliyorsunuz ama sırf soru olsa sormuşsunuz. Elbette kırk beş milyon insansınız olabilir. Ben sana bir şey demedim sana. O konuda bir şey demiyorum. Çok sevdiğim Kürt olan arkadaşlarım var. Çok seviyoruz sizi gerçekten. Çok iyi insanlarla tanıştım. Özellikle İstanbul'da gerçekten çok kaliteli e, arkadaşlarımız oldu. Çok sevdiğim insanlar oldu. Bizim benim öyle bir ayrımım yoktur şahsen. Teşekkür ederim. Benim öyle bir ayrımım yoktur. Benim ne demek istediğim sadece açıklanayım. Böyle bir yer olmadığı için. Ama tabii ki Kürtler, Türkler kardeştir, aynıdır. Bir farkımız yoktur insan olarak her şeyden önce. Tabii ki her şeyden önce insan olmak gerekiyor. Kürt Türk ayrımı diye bir şey yoktur. Burası bizim vatanımız. Hepimiz aynıyız. Eşitiz. Eşit haklara sahip olmalıyız. Bunu da belirtmek isterim. Teşekkürler. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, sorular yemek üzerine olursa da bakın ayrıca mutlu olacağım. Bizleri ayırmışlar Türk zaman vatanı. Yok. Öyle bir şey yok.
E, ha, evet Tural pardon. E, vatan aynı. Türk Kürt olabiliriz. Ama vatanımız aynı. Pardon Tuğral Mustafa. Ben yanlış anladım soruyu. Kusura bakma. Zano teşekkürler. Biz de seviyoruz sizleri. Lütfen böyle şeylerle arkadaşlar kafanızı meşgul etmeyin. Yaşayın. Güzel ülkemizde beraber mutlu mesut kardeş bir şekilde yaşayalım. Ayrım diye bir şey yoktur. Hakkari'si de bizimdir. Edirne'si de bizimdir. Samsun'u da bizimdir. Antalya'sı da bizimdir. Iğdır'ı da bizimdir. Muğla'sı da bizimdir. Türkiye'nin diğer uçlarında olup olmaması hiç fark etmez. Hepimiz aynı vatan, aynı Türkiye Cumhuriyeti üzerinde yaşıyoruz. Burası güzel bir memleket. Havasıyla, suyuyla her şehri özel ve güzel. Yemek kültürünü düşün arkadaşlar. Mesela her konuyu yemeğe çıkarıyorum ama her yörenin kendine özgü yemekleri var. Her yörenin de kendine özgü insanları olabilir. Bu gayet doğal. Ama önemli olan birbirimizle iyi geçinip birbirimize karşı bir sorunumuz asla olmaz, olmamalı. Böyle şeylere gerek yok. Hayatta o kadar mutlu olacak, o kadar ee, iyi, e, pozitif anlamda yaşayacak o kadar güzel şey var ki yani hayatın tadını çıkaralım. Niye? Yani hayatın tadını çıkaracak gerçekten o kadar güzel şeyler var ki yani gidin bir denizde oturun, deniz kenarında oturun, denizi izleyin, havayı izleyin. Bir ormanda kuş sesi, yani o kadar aslında kendimizi motive edecek pozitif anlamda, olumlu anlamda kendimizi dinleyip biz ne yapıyoruz, biz ne ediyoruz hani deyip sonra o olumlu düşüncelere evrilecek o kadar çok aslında fırsat var ki mesela hiç kötü şeyleri düşünmeye gerek yok. Gerçekten düşünmenize gerek yok. Yani çok çok güzel bir ülkemiz var. Efsane bir ülkemiz var. Yemek kültüründen tutun da giyim kuşam olsun, yöresel adetlerimiz olsun, oyunlarımız olsun, ne bileyim her şey, A'dan Z'ye her şeyimiz var. Böyle ne güzel, mutlu, renkli bir ülkede yaşıyoruz ki üç tarafımız denizle çevrili ve gerçekten yani düşünsenize arkadaşlar mesela çok böyle arada sıkışmış, böyle bölünmüş, parçalanmış, sonu ne olacak olmayan bir ülkede olduğunuzu düşünün. Oysa ki Türkiye ne kadar özgür bir ülke. Yani özgürlükten kastım toprak kastı, toprak e, bütünlüğü olsun, etrafının denizlerle çevrili olması olsun, her türlü şey yetişebilen çok özel bir ülke. Bu ülkenin tadını çıkaralım. Her şekilde mutlu oluruz zaten.
Geçmiş olsun Zümra. Aa, pardon, başın sağ olsun kardeşim Zümra. Allah sabır versin. Allah rahmet eylesin diyorum. Ha, Türkçe öğrenmek olabilir Zano. Ee, iyi etmişsin. Türkçe herkes her dili öğrenebilir, öğrenmeli. İstediği dili konuşabilir. Ee, Kazakistan, Azerbaycan ve Türk devletleri hepsine yürek dolusu sevgiler, selamlar. Almanya'dan izleyen varsa Almanya, Belçika, Hollanda buralardan da yazan e, izleyicilerimiz oluyor. Onlara da kucak dolusu sevgiler, selamlar arkadaşlar. Teşekkürler. Fransa'dan da yazan oluyor. Hatta İngiltere'den bile yazan oldu. Çok teşekkürler. Aleyküm selam Abdurrezzak Demircan, hoş geldiniz. Ee, Türkiye yani bu tarz siyasi konulara girmek istemiyorum. Siyasi olarak avantajı var mıdır, dezavantajı var mıdır? Bunlarla ilgili bir şey söylemek istemiyorum ama coğrafya olarak bence çok iyi bir yerdeyiz arkadaşlar. Evet, maalesef deprem bölgesi, e, jeopolitik önemi hem çok iyi hem de bazı durumlarda çok sıkıntılı olan bir ülke. Çünkü Avrupa ile Asya'yı birleştiren çok önemli bir köprü Türkiye. E, ama bunun avantajları da var.